Merhaba arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. İstanbul Kadı Sicillerini okumaya devam ediyoruz. En son 26. videoda kalmıştık. Ara ara başka videolar da attık ama bu serimizi bozmamaya gayret edeceğim arkadaşlar. Bugün Kastamonu Askeri Mahkemesi'nden bir kayıt okuyacağız. Bir giriş kaydı arkadaşlar. Vakit kaybetmeden hemen başlayalım. İş bu Ceride-i Cedide hala Rum eli kaz askeri, Kadı askeri arkadaşlar. Rumeli Kazaskeri Faziletli, Saadetli, Dürrü Efendi Hazretlerinin zamanı saadetlerinde Mahmiye-i İstanbul'da Kassamı askeri tayin buyurdukları Mahdumu mükerremleri Fahrül Müderrisinül Kiram Saadetli Mustafa Efendi Hazretlerinin zamanlarında Vaki Hüceç, Vaki Hüceç defatir kaydına şuru olundu. Sene 1143 arkadaşlar. Yani konumuz Mustafa Efendi'nin İstanbul Askeri Kassamlığına tayiniyle alakası oldu arkadaşlar. Kaydı yapan da Mustafa Efendi kaydını düşmüş 1143 senesinde. Konumuz bu şekildeydi. Kısa ama öz bir şekilde vermeye çalıştık. Diğer okumalarımızda görüşmek üzere arkadaşlar.